Bunları dile getiren isimlerden birisiydi. C H P Milletvekili Aykut Erdoğdu'na göre tıpkı yedi Haziran'la bir Kasım seçimleri arasında olduğu gibi Türkiye'de endişe verici olaylar meydana gelecek ve o korku ortamında hükümet, AK Parti bu anayasa değişikliğini e, referandumdan da geçirecek. Buna ilişkin tespitleri vardı Aykut Erdoğdu'nun ve şu anda da telefon attığımızda biraz daha açalım istiyoruz bu tespitlerini. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Aykut Erdoğdu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Siz biraz sıkıntılı bir süreç olarak görüyorsunuz anladığım kadarıyla. Cumhurbaşkanı onayladıktan sonra geçecek o altmış günü, referanduma gidecek, gidilecek olan o altmış günü, e, bunun işaretlerini mi alıyorsunuz yoksa yedi Haziran bir Kasım seçimlerin sırasında yaşananları mı örnek alarak buna ilişkin mesajlar veriyorsunuz?
Öncelikle şunu söyleyeyim, bir yanlış anlaşılma olmuş.
Buyurun.
Ben geçecek demiyorum, geçiremeyeceklerini söylüyorum.
Anladım. Yani evet, doğru, pardon.
Geçire, hani
Ben orada benim hatam o. Pardon.
sadece şöyle bir şey, bu yöntemin kuvvetle muhtemel izleneceğini söylüyorum. Siz endişe verici gelişmeler olabilir diyorsunuz. Ben zaten olduğunu söylüyorum. Ne oluyor?
Yani siz bir suikast diyorsunuz, başka bir takım şeyler söylüyorsunuz.
Şimdi,
Onun için biraz daha endişe verici diyeyim o zaman.
ha, şimdi önce bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Suikastten çok daha tehlikeli olan OHAL'dir.
Evet.
Bugün memlekette bir OHAL durumu söz konusudur hali hazırda.
Evet.
Yani olağanüstü yetkileri olan bir yönetimin zorladığı bir referanduma doğru gidiyoruz. Bakın dün dört beş tane şey çıktı, OHAL kararnamesi çıktı. OHAL'le hiç ilgisi olmayan çoğu ekonomik varlık fonuna milli varlıklarımızın denetimsiz varlık fonuna aktarılması gibi. Ve şu an itibariyle baktığınızda memlekette bir medya var mı? Yani düşünsene, Rusya'nın sesi üzerinden konuşuyoruz biz şu an. Yani Türkiye'nin sesi kısıldı çünkü. Türkiye'de bu sesi duyuracak çok fazla radyo, televizyon bırakmadılar. Peki biz bu referandum sürecinde herhangi bir haksızlığa uğrarsak gideceğimiz bir bağımsız ve tarafsız yargı var mı? Yok. Çünkü zaten birçoğunu Fethullahçılara emanet etmişlerdi. Şimdi Fethullahçıları da sebep göstererek hem Fethullahçıları hem bir sürü masum yargıcı, savcıyı da içeri attılar. E, haksızlığa uğrasak gideceğimiz bir yargı organı yok. Bundan daha kötü, şimdi devlet tarafsızdır. Devlet bu seçim işlerine hiç karışmaması gerekirken devletin bütün imkanları, düşünün ki Cumhurbaşkanı anayasaya göre tarafsızlık ve bağımsızlık yemin etti. E, Sayın Cumhurbaşkanı bütün gücüyle sahada. E, bu hukuka aykırı, anayasaya aykırı, anayasa hala yürürlükte diyebileceğiniz bir şey yok. T R T gibi güçlü bir yapı var. T R T'ye ben bir dakika çıkamadım ya. Ben beş yıllık milletvekilinde sadece darbeye direndiğim gece bombalar altındayken bir dakika T R T'ye o zaman çıktım. Başka çıkamadım.
E bütün bu haksızlıkları üst üste koyduğunuzda yine kaybediyorlar. Çünkü haksızlar, büyük haksızlıklar yaptılar, büyük iddialar var haklarında. Bunu da giderebilmek için yedi Haziran sonrasını gördük. Taşeron terör örgütleri diyorum ben. T A K bir taşeron terör örgütüdür. IŞİD bir taşeron terör örgütüdür. D H K P C bir taşeron terör örgütüdür. Düşünün, milleti can derdinde anayasa geçiyor. A K P il binasına ve Emniyet Müdürlüğüne o gece saldırı yapılıyor. Düşünün, iki tane polis, masum iki tane polisimiz Ceylanpınar'da yatağında infaz edildi. Verin dört yüzü kaos olmasın demişlerdi. Ondan sonra Dağlıca baskını, mayınlı saldırılar, Ankara saldırısı, yani üst üste insanlar bu sefer ne dedi? Ya bir dakika dediler, biz bu iktidarı düşürdük ama bak memleket nereye geldi? Bir de bilinçli olarak yükseltilmiş bir ekonomik kriz çıktı ortaya. Sonuçta insanlara tekrar A K P'ye oy vermeye zorlandı insanlar. O insanlar vicdanında ikna olmadı. İnsanların vicdanı prangalandı. Şimdi bu bunların hepsinin yapıldığı bir dönemden geçtik. Ve o zaman da devlet yönetimi kayıtsız ve şartsız A K P yönetimi altındaydı.
Siz, e, pardon, burayı, burayı biraz belki açmamız lazım da onun için söylüyorum.
E şimdi olanlara bakıyoruz.
Taşeron örgüt diyorsunuz. Bu örgütlerin bir şekilde yönlendirildiğini sö- söylüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Şimdi bu örgütleri tanıyanlar, ha, şimdi bakın bu yönlendirme ihtimalinden bahsediyorum.
İktidar tarafından mı yönlendiriliyor diyorsunuz?
Ben ihtiyatlı konuşan biriyim ama şunu da söyleyeyim.
Hı hı.
Terör örgütlerinin çelişkiyi derinleştirmek diye bir felsefeleri vardır. Çelişkiyi derinleştirmek şudur. İktidarın zulmü ne kadar artarsa kendilerinin gücünün o kadar artacağını düşünürler. Mesela Kürtler açısından bakın. Bugün Demirtaş'ın tutuklanması, bir sürü Sur'un, Lice'nin, bir şeyin yıkılması, taş üstünde taş bırakılmaması, Kürtlerde ne dedirtmeyi bekliyorlar? P K K'dan başka çözüm yoktur. Siyasal hareket olan H D P'nin hiçbir gücü yoktur. Hepsi hapse atıldı. Tek sesiniz ve çözümünüz P K K'dır. Onun için de sandığa gitmeyin mesajıdır. Bir terör örgütü bunu yapar. Diğerleri için de, yani çelişkiyi derinleştirmenin halk içindeki anlamı şudur. Zulmün artsın ki tez yıkılasın. Bu anlamlı bir yaklaşım değil. Bu halkı faşizmin, bu halkı zulmün kollarına atmaktır. Ve bunun işlediğini görüyoruz biz. Şimdi düşünün ki yedi Haziran'dan sonra P K K şöyle bir şey demiş olsaydı, ben silah bırakıyorum. Çünkü burada yüzde on dört oy almış bir siyasal parti var. Bu güçlü bir barış iradesidir. Barış bu kadar kendini güçlü bir olarak ortaya koymuşken eylem yapmıyorum deme şansı var mıydı? Vardı. Derler mi? Demezler çünkü terör örgütüler. Deseydiler, demiş olsaydılar Türkiye'de bir siyasi, sivil siyasetin, barış siyasetinin, demokratik, kardeşlik, eşitlik, birlik siyasetinin önü açılmış olsaydı Türkiye ne darbeyi yaşamış olacaktı ne de bu anayasa zulmünü görmüş olacaktı.
Yani düşünün, bu bunlardan beslenen yapılardır. Bugün Türkiye'de tam bir demokrasi olmuş olsaydı, Türkiye'yi Ergenekon, Balyoz veya işte Oda T V Sarı Kız davalarıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin beli kırılmamış olsaydı, Fethullahçılar yerleştirilmemiş olsaydı Türkiye'de on beş Temmuz yaşanır mıydı? Türkiye'de melanetin melaneti beslediği bir kötülük kısır döngüsünün içine atılmak isteniyor. Ve ben şuna inanıyorum. Bugün halkın vicdanında hayırın oranı yüzde seksen seksen beştir. Bakın tekrar söylüyorum. Vicdanlarda hayır yüzde seksen yüzde seksen beştir. Ama işin içine partizan körlükler girdikten sonra bir de bu dünyaca çok bilinen şok doktrini uygulamalar olursa sonuç değişebilir. Bu referandumun evet cephesi tarafından kazanıldığını göstermez. Evet cephesi adına kendini görevli gören, bilinçli veya bilinçsiz, ilgili veya ilgisiz insanları Türkiye'nin iradesini gasp etmesi anlamına gelir. Türk milletinin iradesini...
Burada Bu, burada bir, burada bir sorun var.
Buyurun buyurun.
Bir tezat yok mu söylediklerinizde? Şimdi yedi Haziran sonrası için söylüyorsunuz. Türkiye'de terör örgütleri bir taşerondur ve e, faaliyete geçtiler diyorsunuz. Bir korku ortamı oluştu diyorsunuz. Ekonominin de bilinçli olarak e, sıkıntıya sokulduğunu iddia ediyorsunuz. Bütün bunlar aslında bir e, iktidar sorumludur. Muhalefeti daha öne çıkartan gelişmeler değil midir? Mesela bugün içinde ekonomiyle ilgili çok sıkıntı var. İşte sizin bir takım e, doneleriniz var. Anayasa değişikliğiyle ilgili demokrasi anlamında kaygılarınız var. Bütün bunlar ya da OHAL gibi bir sistem var. Bütün bunlar muhalefete e, yönelmenin bir e, gerekçesi de değil midir aynı zamanda? Yani biraz iğneyi başkasına çuvaldızı kendinize derler ya, onun gibi bir şey yapmak da ihtiyaç değil midir diye sorarım.
Normal koşullar altında bu iktidarın kötü yönetimi olarak anlatılır. İktidarın kötü yönetiminin sonucudur. Ama iktidar bir psikolojik harp taktiğiyle tüm bunları dış güçler, üst akıl, yabancılar yapıyor diye anlatırsa, hiçbir delili yokken muhalefet de bu anlamda terörize ederse, yani muhalefeti dış güçlerinin oyuncağı, dış güçlerin işbirlikçisi, dış güçlerin maşası olarak haksız ve hukuksuz gösterirse ve bunu engelleyecek hiçbir yapı yoksa, işte o zaman insanları şok doktriniyle tekrar güçlüye yöneltmiş olursunuz.
O yapı muhalefetin kendisi değil midir?
Normalde
Aykut Bey.
anlayamadım.
O yapı muhalefetin kendisi değil midir? Engelleyecek olan yapı.
O yapı o yapı evet muhalefetin kendisidir ama muhalefetin kendisini anlatması için demokratik ortam gerekir. Hmm. Muhalefetin ön koşulu demokrasidir. Eğer demokrasi yoksa muhalefet olamaz zaten. Şimdi düşünün, bakın benim bu anlattıklarımı ben Twitter'dan bir iki tane baskı altındaki muhalif yayın organından duyurabiliyorum. Ben bunları T R T'de anlatsaydım bu ülke böyle olur muydu? Ey halkım, önünüze bir bakın. Size üç tane delil söyleyeceğim.
Verin dört yüzü, kaos olmasın, bu iş huzurla bitsin. Üzerine kaos, üzerine seçim sonuçları. Üç tane bu kadar açık gerçekliği benim anlatacağım bir kanal var mı? Üstelik benim de sürekli terörize edildiğim, benim gibi bir sürü yurtseverin, bir sürü kahramanın, ben kendime kahraman demiyorum ama bir sürü kahraman var. Hain ilan edildiği bir yerde, üstelik bunu sözle değil, fiilen de tutuklayarak da, içeri koyarak da Cumhuriyet Gazetesi'ndeki çalışanları gibi suçlayarak da muhalif olduğu için sırf terörize edilip müebbet hapiste yargılandığı bir ortamda muhalefeti bu besler demek bence naifliktir. Çünkü muhalefetin ön koşulu demokrasidir. İktidar her yerde var. Ama muhalefet sadece demokraside var. Ama halkımızın bilmesi gereken şudur. Bütün bu sürece bu kötü yönetim sayesinde geldik. Artık yönetim değil derdimiz. Artık bir sistem derdiyle karşı karşıyayız. Bakın iktidarla halk arasında şöyle bir ilişki vardır. Halk iktidara devleti kiralar. beş yıllığına kiralar, der ki beş yıl sonra istersen geri alabilirim.
Evet.
Bu değişiklikten sonra kira sözleşmesi yerine tapu verilmektedir. Mülkiyet verilmektedir. Eğer bu anayasa geçerse devletin mülkiyeti bir kerelik seçilecek insanlara verilecektir. Ve o bir kerelik seçilecek insanlar adil bir rekabette, adil demokratik bir rekabette yarışmıyorlar. Düşünün şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'yla e, Tayyip Erdoğan arasında, Demirtaş'la Bahçeli arasında, Saadet Partisi ile iktidarı destekleyenler arasında bir adil yarış olduğunu düşünebilir misiniz? Türkiye'de demokrasinin ön koşulu adil ve rekabetçi bir demokratik yarıştır. Bugün bu yok. Çünkü medya yok ortada. Medya, medya olmadan siz sesinizi duyuramıyorsunuz. Bu ülkede hukuk yok. Haksızlığa gittiğinizde bağımsız, tarafsız bir yargı yok. Her hakim ve savcı, hakim ve savcıya gidiyorum. Biri hakkında yani belgeli bir yolsuzluk ortaya koymuşum. Normal, namuslu, vicdanlı insanların olduğu bir ülkenin yargıçlarında, namuslu, vicdanlı iktidarın olduğu bir ülkede ya bir dakika bu adam belgeli bir yolsuzluk iddia ediyor, bir bakalım nedir demeleri gerekirken hiç o yolsuzluğa bakmadan ve hepsi belgeli, sen nasıl yolsuzluk dersen benim hakkımda hapis cezası diye dava açılıyorsa bu ülkede demokrasi kalmamıştır. Demokrasinin kırıntıları var ama önümüzdeki referandum büyük bir fırsattır. Nasıl bir fırsattır? Buna ancak Türk milleti sandıkta dur diyebilir. Çünkü bunun aksine dur diyebilecek bir insan muhafazakarsa dakikasında FETÖ'cü ilan ediyorlar. Bakın FETÖ ile hiç ilgisi yok. Olanlardan rahatsız, namuslu bir muhafazakar çıksa sen FETÖ'cüsün diyor. Bütün bu olanlardan rahatsız bir laik, bir sosyal demokrat çıksa P K K ile hayatı boyunca mücadele etmiş olsa bile sen P K K'lısın diyorlar. Bu kadar tehlikeli bir süreçteyiz ve çok kötü olan şu, kutuplaşma gerçekten çok artıyor. Bakın bu anayasa referandum değişiklik görüşmeleri sırasında milyonlarca insan uyumadı. Sabahlara kadar Twitter'dan haber almak için bekledi.
Bu anayasa görüşmelerini niye T R T'den yayınlamazlar? Madem iktidar Türkiye'ye çok iyi bir şey getiriyordu, niye T R T'den kendi fikirlerini duyurmadılar? Korkuları şu, orada muhalefet milletvekilleri de çıkıp Kürtçe'ye konuştuğunda bunların ne tür bir melanet içerisinde oldukları anlaşılacak. Bu yüzden ne yapıyorlar? İki aylık kış günü, kışın ortasında nasıl kampanya yürüteceksiniz? Üstelik bir sürü vali de yasaklıyor. on kişiden fazla bir araya gelemez, toplantı yapılamaz, basın açıklaması yapılamaz. E kardeşim ben nasıl halkıma derdimi anlatacağım?
Peki o zaman beklentiniz nasıl hayır sizin? Yani bütün bu anlattığınız şartlar olağanüstü hal çerçevesinde de geçerli olacak Nisan'a kadar. Ee, ama diyorsunuz ki kesinlikle hayır çıkacak. O beklentinin...
Kesinlikle hayır çıkacak çünkü ben bu halkın vicdanına güveniyorum. Bu halkın bir vicdanı var, durumu görüyor. Eğer kendilerine inanıyor olsalar, kendileri haklı olsalar, kendi dedikleri namuslu, dürüst, temiz şeyler söylüyor olsalar da bir rekabetçi bir kampanya yürütürlerdi. Ama bu halk bunu görecektir çünkü bu memleket kolay kurulmadı. Ben sokakta geziyorum, telefonda konuşuyorum, özellikle muhafazakarların çoğunlukla yaşadığı illerde. Olmaz diyorlar. Diyor ki ya yıllar yılı destekledik. Her şeyini verdik, daha ne verelim, daha ne istiyor, bunu versek başka ne isteyecek diyor. Bunu son on seçimde A K P oy vermiş bir esnaf söyledi bana. Ya Aykut Bey diyor on seçim oy verdim. E daha ne istiyor ki diyor ya, bunu versek duracak mı diyor. Bir mesela bir endişe de şuradan muhafazakarlarla konuştuğumda şunu söylüyor. Ya Aykut Bey diyor, daha önce Fethullah'a güvendi. Daha önce mesela Ahmet Davutoğlu'nu getirdi, başbakan yaptı. Her biriyle kavga ediyor. Yarın bir daha yanılırsa ne olacak diyor. Bu sefer o kadar da kolay değiştiremeyiz ki diyor. İnsanların çok makul. Bakın biz sanıyoruz ki sadece bizim gibi insanlar, yani Cumhuriyetçi, Atatürkçü, yurtsever, hayır muhafazakarlardan, Kürtlerden, ne bileyim soldakilerden herkesin makul sebeplerle hayır diyorlar. Hangi kesim evet diyor? Tamamıyla bağlanmış insanlar var. İki şekilde bağlanmış. İdeolojik olarak A K P'ye bağlı olanlar var. Yani bunlar radikal İslamcılar. Ne olursa olsun bir şeriat devleti, bir radikal İslam istiyor. Ben Türkiye'de bunların oyunun yüzde on ile on beş arası aldığını düşünüyorum. A K P'nin iki seçmeni var. Bir vicdan seçmeni diyorum. Bunlar vicdan seçmeni. Yani adam şeriat istiyor ama vicdanıyla istiyor. Bir de cüzdan seçmeni var. İstikrar demiş, başka bir şey demiş, huzur demiş, taşeron işçiliğine evladı girmiş, oğlu daire başkanı olmuş falan filan. Bu insanlar da şeyle bağlı, cüzdanla bağlı. Hem vicdan seçmeninden hem de cüzdan seçmeninden yeter kardeşim tamam sen benim oğluma iş verdin ama bu kadar da olmaz diyen insanlar çıkmaya başladı. Bakın onun için söylüyorum. Bugün halkın yüzde sekseninde vicdanlarda hayır olduğunu düşünüyorum.
Ama bu kampanya terörize edilirse, ama bu halk baskı altında mesela köye gidip şunu söylerseler, eğer siz buradan evet çıkmazsa siz bir daha işte köylere hizmet birliğinden hizmet alamayacaksınız, yollarınız kapatılacak, işte şu olacak, bu olacak. Bunlar oldu. Olmadı değil. E şimdi bunda mesela köylüyü düşünün. Benim samimiyetle bir şey söyleyeyim. Köyün yüzde doksan sekizi C H P'ye oy verecek. Oturmuşlar kendi aralarında şey yapmışlar. Yüzde elli biri, tam elli biri gelecek şekilde A K P'ye oy vermişler.
Ya,
Yüzde elli biri, yani bu mesela doğudaki seçim meselesinde sandık güvenliği nasıl sağlanacak? Mesela ben konuşuyorum. Aykut Bey diyor her yer panzer, akrep, polis, silah, korkuyoruz diyor. E şimdi bir de şöyle bir şans var. Düşünün yıllar yılı çok soğuk davranılmış, Cumhuriyet ilişkilerini soğuk kurduğu söylenen Kürtler, birçok insan da bunu haksızca bu Kürtleri hainlikle suçlamış. Bugün Cumhuriyet Anayasası ve demokrasinin lehinde oy kullandı milletvekilleri. Peki bu devletin, bu cumhuriyetin, bu şeyin bekasını savunan, kendini onun sigortası gören M H P milletvekilleri ne yaptı? Ya hepsi gittiler evet verdiler ya. Çelişkiye bakın. H D P bu cumhuriyetin ve demokrasinin anayasasına evet verdi. Yıllar yılı bunun arkasında durmuş, bunun arkasında saklanmış M H P milletvekilleri bir de böyle gözleri dolu dolu bize bakıyorlar. Ben artık hiç inanmıyorum. İçerisindeki bir takım bildiğim muhalifler dışında gerçekten gözlerinin dolu dolu olduğunu gördüm. Bireysel konuşmamızda bunu söylediler. A K P milletvekillerinden bir sürüsü böyle şey olmaz dediler. Biz niye o kadar mücadele ettik sanıyorsunuz gizli oy verilmesi konusunda?
evet.
Biz o kadar çok şey geldi ki ne olur Cumhuriyet Halk Partisi gizli oy verilmesini sağlasın, gizli oy da hayır verecek çok insan var dediler. Ama öyle bir düzen kurdu ki A K P'nin böyle erketeleri, yani bu Tayyip Erdoğan'ın getirdiği işte o Yeliz Kod adlı milletvekili gibi, yani milletvekilliğinin kapısından geçmemesi gereken insanlar milletvekili yapılmış, bunlar hiç düşünmüyorlar. Ama A K P içerisinde gerçekten kurucularından bilmemlerinden o insanlara yaptıklarını gördüm ben. Yani Ali Babacan'ın, Cemil Çiçek'in, Ahmet Davutoğlu gibi insanların nasıl kendi milletvekilleri tarafından bir Nazi polisi gibi izlendiklerini biz mecliste gördük. Bu çok yanlış bir işti.
Evet.
Biz bunu engellemek için çok mücadele ettik. Ama şunu da söyleyeyim, onların da yaptığı yanlıştı. Madem böyle bir anayasa içinize sinmiyorsa çıkın açık açık hayır verin.
Buna direkt hayır demek lazımdı tabii elbette.
Ha, olacaksınız.
Şimdi, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak siz e, medyadan şikayet ediyorsunuz, sesimizi duyuramıyoruz diyorsunuz. Peki ne yapacaksınız? Herhalde gidip yüz yüze görüşmekten başka şansınız yok halkla, değil mi bu kampanya dönemi için?
<laughs> Yavuz Bey, biz sanmayın ki çok çaresiz birinci sosyal medya diye bir imkan var.
Öyle bir öyle öyle bir hava vardı ama sosyal medya çok Türkiye mi sizce?
Hayır hayır, şimdi bakın.
Şimdi bakın sosyal medyayı diyelim ki Kırıkkale'deki bir teyze izlemiyor.
Evet.
Bugün T R T'nin açtığı imkanlar bir değil ama elimizdeki imkanlar belli. Üstelik bu ülkenin gençleri, bu ülkenin doktorları, avukatları, subayları, hemşireleri, muhasebecileri, mühendisleri, yurtseverleri, namuslu muhafazakarları, gerçek ülkücüleri, gerçek milliyetçileri bizim yanımızda. Biz kulaktan kulağa bile gitsek çok güçlü olacağız. Nefesten nefese, çünkü doğru bir şeyi savunuyoruz. Biz iki yüz yıllık, bin sekiz yüz yılların başından beri gelen bir modernleşme, çağdaşlaşma, demokratikleşme çizgisini savunuyoruz. Bunlar ise üç bin yıl öncesini, İslamiyet öncesini savunan insanlar. İslamiyet'te ve Osmanlı'da meşveret vardır, danışma vardır. Ne halife ne padişah istediğini yapamaz. Getirdikleri düzen öyle bir düzen ki ne İslam'a uyuyor, ne moderniteye uyuyor, ne çağdaşa uyuyor, ne ahlaka uyuyor. Hiçbir, hiçbir etik değeri yok. Hiçbir mantığı yok. Bir kişiye tapu vermek.
Peki.
Onun için diyorum, biz göründüğümüzden çok daha güçlüyüz. Elimizde anlıyoruz ki işte T R T'den tutun yargıya kadar çok dezavantajımız var. Ama çocuklar bir araya geliyor, klip yapıyor. Ya bunlar üniversite bir konservatuvar öğrencisi kız çocukları. O mecliste korkuyla evet veren milletvekilinden yirmi kat daha cesur insanlar onlar.
Peki.
Bakıyorsunuz bir klip yapmış, şarkı yapmış. Öbürü mesela reklamcı, evinde oturmuş, işinden gelmiş, gece sabaha kadar çalışmış, bir bakıyorsunuz bir hayır görseli hazırlamış. Bu insanlarla gideceğiz. Bu C H P'nin mücadelesi değil, bu Türkiye Cumhuriyeti'nin mücadelesi.
Peki.
Bakın bir toprak parçasını vatan yapan, bir kalabalığı millet yapan, bir kurumu devlet yapan onun anayasasıdır. İşte biz bütün bunları tek adama mı vereceğiz, yoksa ortak mülkiyetimize mi tutacağız? Onun kararını vereceğiz ve bütün gücümüzle mücadele edeceğiz ve samimiyetle, yüreğimle söylüyorum.
Buna karar vereceğiz diyorsunuz. Peki.
Bakın ben şöyle çok şey yapmam. Ben bu ülkenin vicdanının yüzde sekseninin hayır olduğunu düşünüyorum. Bu oranı yüzde elli birin üzerine tutmak için de bütün gücümle çalışacağım.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Halkıma da söz vereceğim.
Sağ olun Aykut Erdoğdu.
Efendim iyi yayınlar, hoşça kalın, saygılar.
Aykut Erdoğdu'yla referandum sürecine ilişkin kaygılarını ve aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin bundan sonra nasıl bir politika izleyeceğini ya da kampanyada nasıl bir politika izleyeceğini